Karmik ruh eşi belirtileri. Bu 9 işaretle karmik ruh eşi misiniz anlayabileceksiniz arkadaşlar. Peki karmik ruh eşi nedir? Nasıl bulunur? Gelin bu konuyu bir inceleyelim arkadaşlar. Hiç karmik ruh eşini duydunuz mu? Bu sanki birbirini önceki yaşamlardan tanıyormuşçasına derin ve açıklanamaz bir bağ kurduğunuz olan özel kişidir. Bu tür ilişkiler her zaman kolay değildir. Çünkü sizi en büyük korkularınız ve güvensizliklerinizle yüzleşmeye zorlayan yoğun duygusal dersler getirirler. Karmik bir ruh eşi sizi büyümenizi ve gelişmenizi için zorlar. Bu hem acı verici hem de özgürleştirici olabilir arkadaşlar. Bu kişinin huzurunda duygularınız daha güçlü, mutluluğunuz daha parlak, acınız daha derin olur. İlişki zaman zaman çok zorlu ve hatta zehirli gibi görünebilir. Ancak bunlar karmanızı anlamanıza ve işlemenize yardımcı olan denemelerdir. Bu tür ilişkiler genellikle kısa ömürlü olsa da hayatınızda kalıcı bir iz bırakır.